Selam canlar. Bu bölümümüzün konusu manipülasyon, suçluluk duygusu, sürekli haksız hissettirilmek ve başkalarının yükünü taşımak üzerine olacak. Biliyor musun? Bazen hayatta öyle anlar gelir ki kendi hayatının mahkemesinde hep sanık sandalyesine oturtulursun. Karşıda kim var? Ailen, sevgilin, iş yerinde patron, hatta bazen en yakın dediğin dostun. Hepsi sırayla parmağını sana doğrultur. Ve sen hiçbir şey yapmamışsın gibi değil de sanki dünyayı yakmışsın gibi bir suçluluk yüklenirsin. Ama dostum, gerçek şu. Sen suçlu değildin. Sadece sana öyle hissettirdiler. İnsanlar bazen kendi pisliklerini temizlemek yerine çamuru sana atar. Ellerini yıkamadan, vicdanlarını rahatlatmadan önce seni kirletmeye çalışırlar. Sen de belki gerçekten benim hatam diye düşünürsün. Halbuki o yük hiç senin sırtına ait değildi. Bak dostum, suçluluk bazen bir kelepçe gibidir. Görünmez zincirlerle bileğini bağlar, adım atamazsın. Kendi hayatına koşmak isterken hep bir şey tutar seni. Ama o zinciri kim taktı biliyor musun? Sen değil, onlar taktı. Çünkü onların işine öyle geldi. Çünkü senin vicdanın var. Senin kalbin yumuşak, sen sorgulayan birisin. Onlar da bunu kullandı. Bugün buradayım ki sana şunu hatırlatayım. Artık yeter. Yeter bu suçluluk oyununa, yeter bu haksız yükleri taşımaya. Bu bölümde o zincirleri tek tek kıracağız ve sana kendini ilk defa gerçekten özgür hissettireceğim. O halde derin bir nefes al dostum. Hadi ışıkları biraz kıs, belki bir kahve kap yanına. Çünkü şimdi başlıyoruz. Selamlar dostum. Bir kadeh ses burada. Ben Rabia. Hayatın çetrefilli yolundan geçerken bazen yıkılır, bazen ayağa kalkarım. Neyse ki hep gerçekçiyim. Burada lafı gevelemeyiz, direkt konuya dalarız. Hazırsan bir kadeh al ve kulak ver. Çünkü samimiyet ve gerçeklik burada başlıyor. Dostum, manipülasyon var ya öyle bir şey ki görünmez bir ip gibi. Bazen en sevdiğin insan o ipin ucundan çekiyor seni. Sen fark etmiyorsun bile. Gülüyor, seviyor gibi yapıyor ama o ipi sıkıyor. Bir bakmışsın adımların senin değil, onun istediği yere gidiyor. Ve en kötüsü sen hala kendi kararını verdiğini sanıyorsun. İşte bak, suçluluk da böyle işliyor. Sana sürekli sen yanlışsın, sen hatalısın dediklerinde beynine minik çiviler çakılıyor. Çivi küçücük ama zamanla bir bakıyorsun kafanın içinde koca bir demir yığını olmuş. O yüzden geceleri uyuyamıyorsun. O yüzden kendi sesine güvenemiyorsun. Bir düşün mesela.
İşte bir gün elinden gelenin en iyisini yapıyorsun ama biri çıkıp diyor ki mesela bu muydu yani? Bak, o küçücük cümle bütün emeğini çöpe atıyor. Ya da sevdiğin biri sana kırgınlığını anlatmak yerine seni suçlamayı seçiyor. Sen zaten hep böylesin. İşte sen de ne yapıyorsun? Yine oturup kendi kendini sorguluyorsun. Ya ben mi abarttım? Ben mi suçluyum? Dostum bak işte tam burada oyun başlıyor. Çünkü aslında onların taşıyamadığı yükü senin omzuna bırakıyorlar. Düşünsene, senin olmayan bir bavulu alıp yıllarca sırtında taşımışsın. İçinden çıkmayan dertler, pişmanlıklar, suçlamalar ama bavulun fermuarını açsan bir bakıyorsun içindekilerin hiçbirinde senin imzan yok. O yüzden artık şunu bil. Suç sana ait değildi. O hissettirdikleri şey senin gerçeğin değil. Başkalarının kirli defterini kapatmak için kullandıkları bir kalemdin sen. Bak, manipülasyon öyle bir şey ki paslı bir bıçak gibi. Seni keserken hemen öldürmüyor ama yavaş yavaş zehirliyor dostum. Bir gün aynaya bakıyorsun, yüzün hala senin yüzün ama gözlerindeki ışık sönmüş. Ya neden? Çünkü o suçluluk duygusu içinden bütün enerjini çekmiş. Ve işin acı tarafı, sen kendi hayatının misafirine dönüşüyorsun. Evinin ortasında oturuyorsun ama sanki sandalye başkasının, bardak başkasının, nefes bile başkasının dostum. Çünkü sürekli onlar ne der kafasıyla yaşamışsın. Ya bak şimdi bu ne biliyor musun? Kendi evinde kapıyı çalmadan giremeyen biri gibi yaşamak. Bir gün geliyor, telefonda neredesin hani diye soran o ses var ya. Hani normalde basit bir soru olması gerekirken senin içinde alarm gibi çalıyor. Çünkü artık senin beyninde kazınmış. Ben yine yanlış bir şey yaptım mı? Halbuki bazen kahve içmeye çıkmışsın sadece. Ama senin içinde yangın var. Dostum bu yangın başkasının kibritiyle çıkıyor. Ama senin odanı yakıyor. İşte buna artık dur demen lazım. Çünkü hayat böyle geçmez. Sen başkasının defterine yazılacak cümle değilsin. Sen kendi kitabının ilk sayfasısın. Şunu bir düşün. Bir gemi düşün. Kaptan sensin. Ama birileri gelip sürekli pusulayı çeviriyor. Sen ben güneye gidiyorum diyorsun ama onlar direksiyonu kuzeye kırıyor.
Günün sonunda kendini hiç istemediğin bir adada buluyorsun. Sonra oturup kendine diyorsun ki ya ben nerede hata yaptım? Oysa hata senin değil. Direksiyonu elinden kaptırdığın o ellerde. Artık zamanı geldi. Direksiyonu geri almanın. Artık zamanı geldi. Kendi pusulanı takip etmenin. Anladın mı dostum? Çünkü sen doğduğunda sana verilen tek şey vardı. Kendin. Ve sen başkasının yüküyle, başkasının suçluluk oyunuyla bu hediyeyi kirletmek zorunda değilsin. Dostum, artık şunu öğrenmen lazım. Sınır koymak bencillik değil. Herkes senden alıyor, alıyor, alıyor. Sonra sen yeter dediğinde sana ne diyorlar? Değiştin diyorlar. Ya birader, ben değişmedim. Sadece sömürülmekten yoruldum yahu. Bak, hayat dediğin şey bir otobüs gibi. Hani sen sürüyorsun, direksiyon sende ama herkes kafasına göre binmiş. Biri arkadan bağırıyor şuradan dön, öbürü diyor gaza bas, diğeri diyor yavaşla. Ya sen bir bakmışsın kendi yolundan sapmışsın. Sonra da kaza yapınca suçlu kim? Tabii ki sensin. Ama gerçek şu, onlar şoför değil. Sadece yolcuydu. İşte dostum, sınır koymak tam da burada devreye giriyor. Direksiyon sende olduğunu hatırlamak. Benim yolum burası, binmek isteyen binsin, istemeyen insin diyebilmek. Çünkü herkesin isteğine göre araba sürülmez. Senin benzinini tüketirler, lastiğini patlatırlar, yolunu karartırlar. Ve şunu unutma, manipülasyonun en büyük gücü senin vicdanın. Çünkü sen iyi bir insansın. Üzmek istemiyorsun, kalp kırmak istemiyorsun. Onlar da tam bu noktadan yakalıyor. Ama şunu bil, İyi insan olmak demek kendini yok saymak değildir. İyi insan önce kendi kalbini koruyan insandır. Bir örnek vereyim. Diyelim ki elinde bir bardak su var. Karşına biri geçti. Ben çok susadım, bana ver dedi. Verdin. İkinci geldi, verdin. Üçüncü geldi, verdin. Senin bardağın boşaldığında kimse dönüp sana su getirmeyecek dostum. İşte burada hayır diyebilmeyi öğrenmen lazım. Çünkü sen boşsan kimseye faydan olmaz. Ve şunu da kafana kazı. Hayır demek seni kötü yapmaz. Artık yeter demek seni acımasız yapmaz. Sınır çizmek seni bencil yapmaz. Aksine seni özgür yapar. Seni gerçek yapar. Seni sen yapar. Bak dostum, bu hayat sana bir kez verildi ve sen yıllarca başkalarının suçluluk oyunlarının gölgesinde yaşamak zorunda değilsin. Zincirlerini kırmanın zamanı geldi. Şunu bir hayal et.
Ellerinde görünmez kelepçeler var. Herkes bir halka eklemiş. İşte annen, baban, sevgilin, patronun, arkadaşın hepsi sana bir suçluluk zinciri takmış. Sen de bugüne kadar o zincirle dolaşmışsın. Ama şimdi anahtar cebinde. Evet, hep oradaydı. Tek yapman gereken cebine elini atıp o kilidi açmak. Ve şunu bil. Senin kalbinin ağırlığı başkalarının yükünü taşımak için değil. Senin vicdanın onların günahlarını yıkamak için değil. Senin omuzların onların kamburlarını sırtlamak için değil. Sen kendi hayatının sahibisin. Dostum, bugün burada senden sadece bir şey istiyorum. Aynaya bak, gözlerinin içine dik dik bak ve de ki ben suçlu değilim. Benim yüküm bana yeter. Başkasının yükünü taşımayacağım. Artık yeter. İşte o anda var ya, işte o an ilk nefesini gerçekten alacaksın. Çünkü suçluluk senin değil, senin hiç olmadı. Şimdi derin bir nefes al. Omuzlarını dikleştir ve unutma. Bu hayat senin direksiyonunda ve sen ne tarafa sürersen yol oraya çıkacak. Artık başkasının pusulasıyla değil, kendi kalbinin sesiyle yürü. Ve en önemlisi suçluluk zincirlerini geride bırak. Çünkü senin günahın yoktu. O halde canım dinleyenim, bu bölümün de sonuna geldik diyelim. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölümümüzde daha çok derinlere ineceğiz, daha çok anlaşılacağız. Beklemede kal lütfen ve unutma. Sen suçlu değildin. Sana öyle hissettirdiler. Başkalarının yükünü omzunda taşımak zorunda değilsin. Kendine sınır koymak, artık yeter demek seni bencil ya da kötü biri yapmaz. Seni özgür ve güçlü yapar. Bugün zincirlerini kırmak için mükemmel bir gün. Eğer içinden ya ben bu sesi sevdim diyorsan beni takip etmeyi unutma. Her bölümde biraz daha dertleşeceğiz, yaralarımızı beraber saracağız seninle. Ve sakın unutma, bazen sadece bir ses yeter. Görüşmek üzere.